Oku. Yaradan Rabbinin adıyla oku. Renkli kelime mealli Kur'an-ı Kerim. Elmalılı Hamdi Yazır'ın en son sadeleştirilmiş mealini en kolay okunan hatla kelimelerin manalarını anlayarak okuyun. Bu Kur'an-ı Kerim mealinde Arapça kelimeyle bu kelimeye karşılık gelen Türkçe kelime aynı renklerde renklendirildi. Lüks cilt, şamua kağıt, en son bilgisayar teknolojisiyle hazırlanmış, göz yormayan hattı ve pırıl pırıl baskısıyla renkli kelime mealli Kur'an-ı Kerim. İşte sizlere her zaman her yerde dua etmeniz için titizlikle hazırlanmış orijinal Arapçası, Türkçe meali ve Arapçasının Türkçe okunuşuyla bir arada olan büyük dua hazinesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu duaları, peygamberlerin okudukları duaları, şifa duası, üç aylarda sıkıntıda, dara düşüldüğünde okunacak dualar, nazar, büyü ve şerlerden korunma duaları gibi hayata dair her durumda okunacak duaları büyük dua hazinesinde bulabilirsiniz. Eşsiz bu iki kaynak esere sadece yirmi dokuz nokta doksan artı kargo ücretini ödeyerek sahip olabilirsiniz. Durun, on dakika içerisinde arayan herkese yardımcı doçent doktor Fatih Çollak Hoca'nın sesinden Kur'an-ı Kerim Hatim M P üç C D'si de hediye. Hemen arayın. Almanya'dan siparişler için sıfır altmış dokuz yirmi beş sıfır beş sıfır altı. Türkiye'den siparişler için sıfır iki yüz on iki dört yüz altmış yedi yirmi bir yirmi bir. Avrupa'dan siparişler için çift sıfır kırk dokuz altmış dokuz yirmi beş sıfır beş sıfır altı.